Telefonu iki dakika cebime koyayım dedim. Cebime koydum. Koyduğum gibi şey oldu. Video durdu. Şimdi başka bir yerden dolanacağım. Bir tane adam var orada. Bu da Eren'in bloğu. Eren ve Deniz'in. Şimdi arkadan dolanacağım. Çünkü kadınlar falan var. Ne yapıyor bu şizofren falan derler. Hiç uğraşamam. Öf. Ne oluyor ya? Bu sesler ne? En arkadan dolanacağım. Şu merdivenden bakacağım. Evet, çok güneş var, hiçbir şey görmüyorsunuz. Ay. Ey, F ikiymiş be. Ay yoruldum. Ben bir asansör gelene kadar videoyu durdur. Az önce yanımdan Deniz'in babası geçti. Arabayla otoparktan yürüyorum şu an. Yeniden güneşe geldim. Şimdi bir daha gölge. Ne oluyor lan? Girelim de içeri. Bir asansöre gireyim. Asansörü beklerken de bir... Asansörde biraz fazla karanlık. Ne be? Ya. Basayım şunu. Elimde poşetler var. Ekmek, meyve suyu, yumurta falan. Yoruldum. Şimdi bir girelim de. Ay, elim ağrıdı. Ay, geldi asansör. Açayım. Bir elimde poşet var, bir elimde kamera. Nasıl açayım? Girdim. Birinci katta oturuyorum. Bir elimde poşet, bir elimde de kamera var. Zorlanıyorum. Telefonun markası H T C. Hatice. Bu gözükmüyor hiçbir şey. Belki oradan gözüküyor. Neyse bir girelim içeri. Ben yeniden videoyu durdurayım. Evin içine gireyim. Ondan sonra evde başlatırım. Bye. Evet, yeniden başlattım evde. Abi yemeğe. Yemeğe. Abi. O zaman ayırayım da. Hop. Oh be. Herkesi kaldırıyorum, ben yatıyorum. Toplu. Efendim. Tamam. Bir durdurayım.